Gelin şimdi sizlere karavanın içerisini düzenlerken yeni proje hakkında bilgiler vereyim. Beni tanımayanlar için kısaca baştan başlıyorum. Ben Atilla Karaca. 4 yıldır waffle dükkanı işletmekteyim. 25 Mart 2022 Dünya Waffle Günü etkinliğiyle Van'daki bir köy okulunda başlayan serüven, 4 yılda yüzlerce köy okulunda 20 binden fazla öğrenciyi waffle ile tanıştırdı. Şimdi waffle çok da lazım bir şeyim diyenler için cevabı direkt vereyim. Benim elimden gelen ve gerçekten iyi yaptığımı düşündüğüm şey budur. Ve bu dünyadan gitmeden önce bırakabileceğim tek izin bu olduğunu düşünüyorum. Çocukluk yıllarım zorlu geçtiği için aslında ben bu etkinliklerle zamanında bu fırsatlardan yararlanamamış Atilla'nın gönlünü kazanmaya çalışıyorum. Aslında gittiğim köylerdeki o çocuklar benim geçmişim. Anadolu'nun en ücra köşesinde bir kalbe dokunabilmek, bir tebessümü görmek ve saf sevgiye şahit olmak beni gerçekten mutlu ediyor. Şimdi bu projeyi 81 il 81 köy okulunda Waffle Yemeyen Çocuk Kalmasın adı altında sürdürmek istiyorum. Herhangi bir sponsorum yok. İlk aşamada herhangi bir destek talebim de yok. Şu an sadece düzgün ve gerçekten doğru noktaları içeren bir rota oluşturmaya çalışıyorum. Beni takip ederek ilerleyen videolarda projeye destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.